Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yüzü, en çok fan kitlesine sahip olan Kiralık Aşk dizisiyle yıldızı parlayan güzel oyuncu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Elçin Sangu Instagram hesabı üzerinden bu yepyeni sarı renk içinde giydiği kıyafetle olan fotoğrafını fanlarının beğenisine sundu. Ben de sizler için o görüntüleri aldım, videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.